Zamanlar eski diyarlarda çalışkan bir çocuk vardı. Ailesi için her şeyi yapıyordu. Ailesi hastaydı ve çok yaşlılardı. Bir gün işten eve dönünce ekmek almak gerekiyordu. Ve dükkana girmesi için parası olması gerekiyordu. Ama bugün maalesef parası yok. Ekmek önemli değil dediler. Su gerekiyormuş. Hop çocuk. Duydum ki suya ihtiyacın varmış. Bir günlük benden olabilir. Al.
Tam da abi benim suya ihtiyacım yok ya. Şimdi de eve gidiyordum zaten.
Ama seni davet ediyoruz.
Tamam da benim yemek istemiyorum ya. Ben gideyim ya.
Yo yo. Zaten bir gün geleceksin.
Abi ben nereye geleceğim? Abi! Ah, arkadaşlar. He? Oğlum arkadaşlarım da yok. Ve benim tahtam nereye gitti? Bu su. Bu su onun. Bu adamın. Bu adamın.
Hey!
Olamaz, bu kim?
Bunu mu arıyorsun?
Evet, onu arıyorum. Sen yine... Ne mi geldi ya? Hayır. Hayır. Yapma.